Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P K X D'de sürpriz kutunun yerlerini göstereceğim arkadaşlar. Yine sürpriz kutunun yeri gelmiş. O, o zaman başlayalım. Yani yeni sürpriz kutular gelmiş. Hemen başlayalım. İlk sürpriz kutumuz Pet Shop'ta gördüm ben. Oraya gidelim. Almadım daha tabii. Gezinirken önüme çıktı. Bakın burada gördüğünüz gibi sürpriz kutu alalım. Ay düştüm. Evet. Birinci sürpriz kutumuz geldi. Bu arada arkadaşlar yenigüncelleme geldi. Ben aldım tabii. Ee, bakın böyle kıyafetler geldi. Kızın olan ki. Güzel. Bence çok güzel kızın olan. Şimdi ikinci sürpriz kutumuz da burada. Gördüğünüz gibi. Hemen şuradan geliyorsunuz. Önünüze çıkıyor. Onu da aldım. E, para verdim. Üçüncü sürpriz kutumuz. E, dev robotta gördüm ben. Gezinirken önüme çıktı birden. Oraya gidelim. Bir de arkadaşlar abone olup, abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Gördüğünüz gibi karşıda şurada çıkıyor. Hemen karşımıza alalım. Elmas çıktı, iki elmas. İyi. Burada yine e, döndüğünüzde şurada iki, e, kaçıncı oldu? <laughs> Beşinci oldu galiba. Dört mü? Pardon, dört olmuş. Daha var. Şurada var gördüğünüz gibi. Önüme çıktı. Gezinirken önüme çıktı birden. İşte petimi falan büyütüyordum ben. Bir baktım sürpriz kutular yine gelmiş. Sizin için aradım. O yüzden. Şimdiki sürpriz kutumuz kuaförde. Evet. Kuaföre gidelim. Ay giremedim. Girdiğinizde kuaföre, şuraya döndüğünüzde burada sürpriz kutu. Aa, arkadaşım geldi. <laughs> Ay aman. Merhaba diyeyim. Merhaba. Merhaba. Neyse biz şimdi onu bırakalım çünkü videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Kule, bir de kulenin arkasında var arkadaşlar. Ee, kulede. Şu kulenin arkasında.
Elmasım çoğaldı. <laughs> Şimdiki son sürpriz kutumuz bu da. Burada. Gördüğünüz gibi. dört elmas verdi. Bitti. Sürpriz kutunun yerlerini bitirdim ben. Evet arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.